Onunla işimiz bitti. Şimdi yüzünü görmenin zamanı geldi. Çıkar şu maskeni.
Dayı maske değil bu. Herkes maske sanıyor, değil. Ben trafik kazası geçirdim. Yüzüm böyle oldu. Kamyon geçti yüzümden.
Ananı sikerim senin ha.
Piçe bak.
Sonuna kadar muhalifsin. Onun gibi ağlamayacaksın çünkü ölümden korkmuyorsun. Sen benim gibisin.
Oğlum baban imam la senin. Şükür namazı kılacağım birazdan.
Bunu nasıl yapacaksın peki? Saçmalama.
Ananı sikerim kafa.
Her yeri aradık. Hiçbir şeyin olmadığını biliyoruz. Elindeki bıçak ve karate oyunlarından başka hiçbir şeyin yok. Bizim silahlarımız.
Küfür et bana, bir şey söyle, ağzını burnunu kırayım senin. Al gardını lan orospu çocuğu, dövüşelim seninle. Amına kodumun oğlu. Şşş, dur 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 stop.
Öldürün onu.
Ananı sikeyim ananızı. Helal pampa. Ananı sikerim abi, benim şakam yok. Orospu çocuğu. Senin o doğuran ananı sikeyim. Senin potansiyelini sikeyim orospu çocuğu. Siktir. Baban ölsün. Allahu Ekber. Ne oldu, korktun? Ne oldu?
Geber! Geber! Gebermeni istiyorum! Neden ölmüyorsun?
Sorry man, çünkü because eşeğin sikinden dolayı. Bir kere Allah de Allah. Orospu çocuğu. Siktir git. Ne bakıyorsun lan? Subhanallah!